Herkese yeniden merhaba, Hey Teacher'a hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün arkadaşlar Nasıl Kitap Yazarım serisinin sanırım 3. videosunu çekmeye karar verdim. Kitabım elimde yine ve ben kitap ne zaman yazmaya başladım? Yaklaşık bir sene oldu, yani bir seneyi geçti, bir sene 2 ay falan oldu yani. Bayağı uzun bir zaman oldu aslında. Neden şu an böyle bir video çekiyorum? Çünkü <laughs> ilerleyemedim. Yani o zaman şöyle demiştim ya, işte birkaç ay içinde mutlaka bitiririm kitabımı, başladım şimdi böyle hemen yazarım, bitiririm. Çok uzun sürerse fikirlerim değişir falan demiştim. Ama öyle olmadı maalesef. Şu an çok yani yavaş ilerlemiş oldum. O zaman zaten başladığım zaman bir kış tatilinde başlamıştım. Ondan sonra işte 2 hafta tatilim vardı. Okullar açılınca biraz yoğun olmaya başladı. Yani çok çalışmaktan bayağı bir ara vermiş oldum. Sonrasında tekrardan yazmaya başladım. Yani bir sene geçti aradan. Birazcık işte işler artık bu kadar yoğun değil yani. Biraz da alışmış oldum. Sonrasında tekrar yazdım dediğim gibi. Ama sonra tekrardan böyle yine bir duraksama oldu. Ne denir, blokaj mı denir? Yani yazamıyorum. Sebebi de aslında şu, fikrimi... Yeğenim burada şu an, pardon. Ne diyordum? Ne diyordum ya? Ha, neden yazamadığımdan bahsediyordum. Şu an bu arada kameraya bakmıyor olabilirim. Telefonla çektiğim için ara sıra telefona bakıyorum yanlışlıkla. Aslında şöyle oldu. Bir fikrim vardı baştan. Güzel bir fikrim vardı yani kendime göre ama sonrasında yazdıkça böyle daha da detaya girmem gerekiyordu ve ben bu detayları düşünmemişim tabii ki de. Bunlar yazarken gelişiyor. Bu sefer böyle başka taraflara gitmeye başladı olay. Nasıl söylesem, yani yazdığım şeyler çok şey düşünüyorum. Hani mesela yazdığım şey acaba karşı taraf okuyucuyu sıkar mı? Hani çok fazla detaya giriyorum. Acaba başka türlü bir atraksiyon mu olsa, işte şu olay mı olsa bu. Ama sürekli de olay olay olamaz zaten. Orada çok düşünüyorum. Hani ana olay tamam, ana fikir tamam ama dışındakiler, yani diğer detaylar diyeyim. Onlarda çok fazla düşünüyorum ve takılıyorum açıkçası. Onun dışında bir not defterim var. Oraya yazıyorum önce fikirlerimi. Sonrasında yani kitaba yazıyorum işte. Daha detaylı bir şekilde. Ona rağmen yani sonradan böyle düşünüyorum. Hani bu bölümü acaba bu şekilde yazmasa mıydım? Bu sefer öyle olunca gerileme oluyor yani.
Bilemiyorum. Sizin de belki başınıza gelmiştir. Eğer yorumlarınız varsa lütfen alta yazın. Ne gibi bir önerileriniz var? Yani insan gerçekten her yazdığı kelimede düşünüyormuş, hani bu kelimeyi bu şekilde burada kullansam hani okuyucu da bir anlam çıkarabilir mi vesaire vesaire, stilistik araçlar, bunları da düşünüyorum. Bu sefer olayın heyecanı kaçıyor gibime geliyor. Bu arada ben romanın konusundan hiç bahsetmedim. Benim romanım, orada da bunu açıklamış olayım. Şu konu hakkında bir kız, genç bir kız okumaya yurt dışına gidiyor, Almanya'ya. Ben de Almanya'da yaşadığım için hani buradaki kültürü biliyorum tabii ki de, onu yansıtmaya çalışıyorum. Yani o kültür çatışmasını, işte kızın yaşadığı yabancılaşmayı, yani işte ne bileyim köy, şehir hayatı vesaire, böyle bir konu yani. Bu konuya da nereden geldim? Aslında kendi okuduğum kitaplardan çok etkilenmiş oldum. Dediğim gibi kendim de yurt dışında yaşadığım için kendi tecrübelerimi de yazabiliyorum bu şekilde. Yani başka kitapların fikrini aldım diyemem. Ama şu şekilde oldu, yani o konu hakkında, işte yabancılaşma konusu hakkında veya kültür çatışması hakkında o kadar çok roman okudum ki bunlar beni aslında çok etkiledi. Biraz da o yüzden bu konu aslında yani daha çok aklıma geldi ve kendi tecrübelerimi de yazabileceğim bir konuydu. O nedenle bu konuyu seçtim. Tabii ki de başka bir kitap okuyup işte ben şimdi bunun fikrini kendim yazayım olmadı yani. Zaten biliyorsunuz ki bütün konular hakkında aslında romanlar vardır. Bu arada diğer videolarımı izlemediyseniz ben elle yazıyorum kitabımı. Şöyle göstereyim isterseniz, şöyle görünüyor. Ve eklemeler yapıyorum. Arkadan tekrar başlıyorum ekleme yaptığım zaman. Şu anda 7000-8000 kelimelerdeyim. Yani 3'te 1'ini yaklaşık yazdım. Hani 25.000 falan yazsam aslında yeterli olur <laughs> başta ya ilk roman için bence. Onu hedefim bu yani. 3'te 1'i aslında fena değil ama çok uzun bir zaman oldu ve hani az bir zamanda yazdım aslında bunu. Hani bir oturduğumda uzun süre yazabildim aslında. Sonra tekrar çok uzun süre bırakmış oldum. Yani bu konu hakkında öneriniz varsa benim için lütfen yorumlara yazın. Sizin de başınıza böyle bir şey geldi mi, ne bileyim roman yazacağım deyip de aylarca senelerce uğraştınız mı? Lütfen yorumlara yazın. Biliyorum çok fazla motivasyon vardı ilk başta. Çok böyle ya işte tamam kafama koydum bu sefer yazacağım dedim. Ama maalesef yine olmadı. Ama yani bu beni aslında demotive etmiyor. Da işte uzun süre, yani süreç çok uzun. O şekilde söylemiştim ama öyle olmadı maalesef. Size de böyle bir şey oldu mu? Lütfen yazın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen likelamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın bu seriyi takip etmek istiyorsanız. Son videom nasıl kitap analizi yazarım hakkındaydı. Bunun serisini başlattım. Çünkü daha önce nasıl kitap analizi yaparım konusunda bir videom vardı. Onun analizini, aslında onu nasıl analiz yazarım diye sorular geldi.
Bu şekilde sorular sorabilirsiniz tabii ki de yorumlarda. Ben de ona göre sizin bilmek istediğiniz şeyler hakkında videolar çekebilirim. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.